Sayfamıza hoş geldiniz. Videomuzu izlemeden önce açıklamalar kısmındaki testimizi çözmeyi unutmuyorsunuz çocuklar. İlk üç soruyu yukarıda koyacağımız metne göre cevaplandırıyoruz çocuklar. Çevremize bakacak olursak kuşlar, çiçekler, balıklar ve bitkiler gibi birçok canlılar görürüz. Bunlar doğanın bir parçasıdır. Bütün canlılar doğar, beslenir, gelişir, büyür ve ölürler. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler arasında doğada korunan bir denge bulunmaktadır. Baharla birlikte gelişen ve çoğalan bitkiler havaların soğumasıyla birlikte kurumaya başlarlar. Böylece bitkilerin çoğalması iklim koşulları bakımından doğanın denetimi altındadır. İlk üç soruyu metne göre cevaplıyoruz çocuklar. İşte ilk sorumuz. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaktadır? Doğa tarafından korunan bir denge, insanlar tarafından konulan kurallar, bitki ve hayvanların insanları kontrol etmesi. Tabii ki çocuklar kuralları doğa belirliyor değil mi metnimize göre? Doğa tarafından korunan bir denge. İkinci sorumuz. İklim koşulları bakımından doğanın sürekli denetimi altında olan nedir? Hayvanların beslenmesi, insanların korunması, bitkilerin çoğalması. Nedir çocuklar cevabımız? Tabii ki cevabımız bitkilerin çoğalmasıdır. Sürekli doğanın denetimi altındadır. Metnimizi hatırlayalım. Metnin ana düşüncesi nedir? Ana düşünce neydi çocuklar? Bu bir metnin bize öğrettiği şeydi değil mi? İklimin canlılar üzerindeki etkisi, doğadaki canlıların çeşitliliği ve birbirleriyle ilişkisi, canlıların çoğalması. Metnimizin genel olarak bize öğrettiği şey nedir çocuklar? Metni düşünürsek tabii ki doğadaki canlıların çeşitliliği ve birbirleriyle ilişkisidir değil mi? Bizim bu metinden öğrendiğimiz şey budur. Ve dördüncü sorumuz. Yukarıda alfabemizdeki harflerin sırasından yararlanarak bir şifre oluşturulmuştur. Oluşturulan şifre aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, bizim alfabemizde tam yirmi dokuz tane harf var değil mi? Ne yapıyoruz? Önce bu harfleri sırasıyla sayıyoruz. Ve yukarıdaki numaralandırılmış cümlelere göre o harflerin yerine yerleştiriyoruz. Bakın yirmi dokuz tane harfimiz. Görüyor musunuz? Evet, yirmi ikinci harf hangisi çocuklar? S.
Diğer hangisi çocuklar? Birinci harf A. Dokuzuncu harf yumuşak G. On beşinci harf L. On birinci harf I. On dördüncü harf de K sesi çocuklar. Bunları yerine yerleştirdiğimizde sağlık kelimesi çıkıyor değil mi? Alfabemizdeki bu tarz sorularda çocuklar alfabemizi A'dan Z'ye yazın ve arkasından numaralandırın. Daha sonra şifrenin içerisine numaralandırdığınız harfleri yazın. Bu şekilde bu tarz soruları çok kolay bir şekilde çözebildiğinizi göreceksiniz. Doğru cevap C seçeneği. Beşinci sorumuzdayız. Aşağıdaki hangi görsel hayal gücüyle ilgili değildir? Hangi görsel hayal gücüyle ilgili değildir? Hayal gücü nedir çocuklar? Hayal ettiğimiz şeylerdir değil mi? Yani gerçekte var olmayan, mesela A seçeneğinde cadılar ve cadıların süpürgesinin üstünden uçması var mıdır? Böyle bir şey yoktur. B seçeneğinde ne görüyoruz? Ejderhalar, prensesler, cüceler. Böyle bir şey gerçek midir? Sadece masallarda olur değil mi? Bu da hayal gücüyle ilgilidir. Biz hayal gücüyle ilgili olmayan bir şey arayacağız. Gerçek hayatta olabilecek bir şey. Mesela sizler değil mi? Arkadaşlarınızla bir araya gelip böyle güzel güzel testler çözebiliyorsunuz. Bu gerçek hayatta olan bir şey yani çocuklar. Hayal gücüyle ilgili olan bir şey değil çocuklar. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği diyoruz. Gerçek olmayan olay ve kahramanlarla oluşturulan anlatıma nokta nokta denir. Yukarıdaki noktalı yer aşağıdaki kelimelerden hangisiyle doldurulmalıdır? A. Şiir, B. Masal, C. Kurgu. Çocuklar, az önceki sorudan da hatırlayacağınız üzere gerçek olmayan olaylar hangi tür yazılarda bulunur çocuklar? Şiirlerde mi, masallarda mı, kurgularda mı? Tabii ki masallarda bulunur değil mi? Kayra öğretmeniyle piknik alanında karşılaşınca çok şaşırdı. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki soruların hangisinin cevabı yoktur? Tek tek soracağız çocuklar. Cümlenin en sonundaki yükleme fiile soracağız. Şaşıran kim? Kayra değil mi? Ne zaman şaşırmış? Bir cevap göremiyoruz. Nerede şaşırmış? Piknik alanında değil mi? Neredenin de cevabı var. Ama ne zamanın cevabı yok. Doğru cevabımız B seçeneği. Ağır sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir anlamda kullanılmıştır? Babam ağır yük taşırken belini incitti.
Evet, burada bir eşyanın ağırlığından bahsetmiş. B'ye bakalım. Bu bidonlar bayağı ağırmış. Yine eşyanın ağırlığından bahsetmiş. C'ye bakalım çocuklar. Arda'nın ağır konuşmaları beni çok incitti. Burada bir eşyanın ağırlığından bahsedilmemiş, sert ve üzücü konuşmadan bahsedilmiş değil mi? Demek ki diğerlerinden farklı olan konuşma C seçeneğinde vardır. Evet çocuklar, dokuzuncu sorudayız. Yukarıdaki cümlede anlatımı e, bozan kelime nerede kullanılmıştır? Hangi işaret? O kadar çok yoruldu ki dinçleşti. Burada bir mantık yok değil mi çocuklar? Yorulunca dinçleşemeyiz. Oyuncakların hepsini yatmadan önce toplayıp kutuya koydu. Burada da herhangi bir sorun yok. Söylenenleri dinleyerek hepsini not aldı. Evet, burada da herhangi bir sorun yok. Mantıksız olan cümleyi bulacağız çocuklar. Mantıksız olan cümle üçgen olan cümle değil mi? Yorulduğum, yorulduğumuz zaman dinçleşmeyiz. Yorulduğumuz zaman daha da böyle ağırlaşırız, daha da zor iş yaparız değil mi? O yüzden cevabımız A seçeneğidir. onuncu sorumuz ve son sorumuza bakıyoruz çocuklar. Aşağıdaki kelimelerden hangisi imla sözcüğünün eş anlamlısıdır? İmla çocuklar nedir? Yazım kurallarıdır değil mi çocuklar imla? Hatta e, kitaplarınızda e, bu şekilde, çantalarınızda bu şekilde yazım kılavuzlarınız vardır. Bir kelimenin nasıl doğru yazıldığına yazım kılavuzu, yazım kılavuzundan bakarız değil mi? O zaman imla kelimesi deyince aklımıza çantalarımızdaki imla kılavuzları, yazım kılavuzları gelsin çocuklar. O zaman doğru cevabımız tabii ki B seçeneğidir değil mi? İmlanın eş anlamlısı yazımdır çocuklar. Çocuklar dersimiz burada sona erdi. Bizi dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmadıysanız hemen aşağıya tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.